Merhabalar herkese. Bugün sizlerle birlikte şöyle tane tane bir pirinç pilavı yapmak istiyorum. Ben pirinçlerimi önceden en az yarım saat önceden ıslatıyorum sıcak suyla, birazcık da tuz atıyorum üzerine. Ardından güzelce yıkadığım pirinçlerimi biraz sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar tereyağı da güzel bir kavuruyorum. Kavurduktan sonra üzerine tuzunu atıyorum. Yaklaşık üç su bardağı kaynamış sıcak su ilave ediyorum. Altını kısıyorum. Güzelce demleninceye kadar kısık ateşte pişiriyorum. Daha sonrasında bir kontrol ediyorum. Bakıyorum demlenmiş mi, suyu yetiyor mu, çekmiş mi diye. Gerekirse böyle birazcık daha su ilave ediyorum. Genellikle ölçülerim tutar benim. Ee, göz kararı da yaptığım olur ama üç bardak su yetiyor. Kontrolünü yaptıktan sonra altını kapatıyorum. Ee, bazen eğer çok fazlaysak kişi olarak ve fazla pirinç pilavı yaptıysam üzerini kağıt havluyla tencerenin kapağının arasına koyup dinlendiriyorum. O zaman da çok güzel oluyor. Bir deneyin bakalım öyle. İyi seyirler. Afiyet olsun.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun. Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, where did you go? Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more. Summer love, sweet joy, where did you go?
Hep söylediğim gibi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz abone olup beğenirseniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.